Getirdi. Ya çekme hemen vallahi.
Tamam.
Ya yok çok şey oluyor ya üst üste üst üste. Çocuk getirdi bir tane deniz kabuğu bıraktı. Tamam mı? Sen en başta onu sevmedin. Yani şimdi onu sen saklayacaksın bilmem ne yapacaksın falan. Senin için hiçbir anlamı yok. Tamam. Sen orada duygularınla göre şey yaparken kırdın. Ay Erhan kırılmış, kırıldı dedin. Tamam.
Çok ayıp ettim değil mi?
Yok ya niye çok ayıp edersin? İstemiyorsun, sevmiyorsun. Niye ayıbı mı olur bunun? Ondan sonra bak doğaçlama yani içinden geldiğince kahkahalarla güldün dakikalarca. Şimdi bu işin doğası, doğal olanı. Peki bir de şunu düşün. Gülmeye korkunç derecede ihtiyacın var. Cem Yılmaz şeyine gidiyorsun.
Hı hı.
Gösterisine gidiyorsun. Abi orada şimdi o kadar şartlamışsın ki kendini. Cem Yılmaz A dese kahkahayı basıyorsun. Halbuki gülecek bir şey yok ortada ha. Yani bir böyle aklı başında Cem Yılmaz'ın ya da diğer şeylerin
Niye? Çok komikler bence.
ya bak şimdi ben komik değiller demedim hemen. Hiçbir şey yapmasa da gülmek zorundasın, oraya gitmişsin, para vermişsin.
He, anladım.
Anlıyor musun?
Şartlandırıyorsun kendini.
E tabii gülmek için gidiyorsun. Ve
Bu şeye benziyor. Spor salonuna yazılıyorsun ve sırf o parayı şey yapmak için deliler gibi koşu bantında falan koşuyorsun. Para vermesen bedava olsa o kadar
gitmezsin ki.
ki evet gidersin de o kadar üçüncüde
Gitme. İki kere gidersin. Üçüncüde dersin ki bu işkenceye niye katlanayım? Şimdi işte o demin söylediğin o Epiktetos'un sözü. İnsanın en büyük hatası bence bu. Ben böyle düşünüyorum. En azından Epiktetos gibi düşünüyorum. Şartları kendine uyarlamaya çalışıyor. Bu her türlü şart ama. Doğayı bile kendine uyarlamaya çalışıyor. İşte ya geldiğimiz nokta büyük büyük şehirlerde, büyük büyük apartmanlarda çok güvenlikli, çok lüks bilmem ne falan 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 hepsini biliyorsun. Adına da ne dedik? Metropol dedik. Yani öteki tarafta doğanın bakir olan o saf, masum, tertemiz kısmını tamamen bıraktık. Ya bugün bir çocukların çoğu yumurtayı tavuğun yaptığını bilmiyor ya. Yumurtayı zannediyor ki işte marketten alırsın, pişer önüme gelir. Yani bu kadar koparıldık ya. Bu kadar koparıldık. Sor bak pek çok gence sor. Ekmek nasıl yapılır diye. Çoğu bilmiyor.
genç derken biz de bilmiyoruz. Yani tariflerle ancak merak edip öğrenebiliriz.
Ve ben biliyorum, sen de demek ki <laughs> gençsin. Yani işte una suyu verirsin, tuzunu verirsin, mayasını katarsın. Beklersin bir miktar mayası şey olur, verirsin fırına pişirirsin. Yani konu şu.
Aslında doğadan uzaklaşmak insanın kendisinden de uzaklaşmak. Bu kendinden uzaklaşmanın diğer bir anlamı da sürekli olarak maskelerle dolaşmak. Bunlar nasıl maskeler? Hep güzel olmak zorundasın. Hep şirin olmak zorundasın. Hep beğenilmek zorundasın. Zorundasın Allah, zorundasın. Ama bu zorunlulukların bitip de evde odana çekildiğinde bitap haldesin. Çünkü yoruldun ve ortada kendin de yok. Yapmaya çalıştığın tek şey biraz uyuyup, biraz dinlenip ertesi gün tekrar olman gerekenleri olmak. Bunun şeyi psikolojide toplum yalnızlaşma, yani kişinin kendisine yalnızlaşması, uzaklaşması kişinin kendisinden. Hadi sen söyle, Aristo niye demiş önce kendini tanı? Ta ne zaman söyle? Demek ki o zaman da tanımıyorlar kendilerini.
Hiçbir zaman da tanımayacağız ki.
Ta git ta gerilere git o zaman insanoğlu Hazreti Adem de kendini tanımamış.
O zaman bu insanın fıtratı.
Ya fıtratı değil ya. Fıtrat bambaşka bir terim. Şimdi bugün bir dini konuşmada şunu dinledik. İkimiz dinledik aslında, beraber dinledik. Nefs denilen şeyi mümkün olduğunca bırakıp, nefsi bırakmak demek aklı bırakmak demek değil. Bak orası bambaşka bir şey. Doğrularımızla, yani kalbimizin doğrularıyla ve aklımızın teyidiyle, yani gönlümüzdeki doğruları aklımızla teyit ediyor ise yaşam çok kolaylaşıyor.
Bunun ayrımını nasıl yapacağız? Yani bunun gönlümüzden mi yoksa aklımızdan mı geldiğini nasıl ayırtacağız bir düşüncenin?
Burada şey var hemen, günah sevap var.
Hı.
Yani günah olanların hepsi beynimizle yaptığımız, biz seninle hep konuşmaz mıyız? Beyin şeytanın otağıdır. Erdem, fazilet de yüreğin otağıdır. Şimdi bir adam hırsızlık yapacaksa yüreğini mi kullanır, beynini mi kullanır?
Beynine.
Peki daha başka birini öldürecekse, başka kriminal bir şey yapacaksa kullandığı yer neresidir?
Beyni.
Peki atom bombasını, işte ne bileyim tehlikeli tüm ya da zararlı tüm bilimsel buluşları nereden yapıyoruz?
Beyinde.
Beynimizden yapıyoruz. Peki gelelim şimdi.
Ama adam o dinamiti icat ederken bunu düşünmemişti ki bu kadar.
Ya şimdi Alfred Nobel zaten onun için Nobel Barış Ödülü koyuldu. Yani adam o kadar şey oldu.
Evet.
O kadar üzgün öldü. Nedeni de şu, dinamiti sadece insanlığın hizmetinde, yani işte patlattığına. Bugün dinamit hala insanlığın hizmetinde kullanılıyor. Ama onu birileri şeytani bir şekilde nükleer başlıklı füzelere dönüştürdü.
Ve savaşlar.
Ondan sonra onu ya nükleer başlıklı füzeyi ne diye yaparsın?
İnsanları öldürmek için.
Bir şey için yapıyorsun bunu. Yani tabancalar, tanklar, toplar, İHA'lar, SİHA'lar, bilmem şunlar bunlar ne için yapılıyor?
Peki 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 şimdi toplumun bu kadar silahlanması sence ne tür bir şey? Yani nasıl bir psikoloji, kitle psikolojisi?
Bak bunun sosyolojisi ve psikolojisi aslında bu psikososyal bir olay. Şimdi <clears throat> bir sosyoloji kuramında kim ne o? Onu aklıma Lafarge'nin şeyi bu. Şeyin Karl Marx'ın damadı kızıyla evli bu. Müthiş derecede komünist bir adam. O şunu söylüyor. Toplumlar eğer uzun süre savaşmayacak olurlarsa korkunç derecede negatif enerji biriktiriyorlar. Tamam. Bu negatif enerjinin mutlaka ve mutlaka bu Lafarge 50 yıl 60 yıl diyor. Bu süreç içerisinde boşaltılması lazım.
Deprem öncesi.
Şey gibi gerginlik gibi yani o kabuk kırılmadan önceki gerginlik artıyor artıyor, kırılınca işte şiddetli deprem oluyor.
Hı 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 hı.
Bunun bir de toplumsal ve ekonomik boyutu var. Uzunca süre savaşmayan toplumlar ya da dünya ekonomik olarak da köhnemeye başlıyor. Ekonomiler de daralmaya, sıkılmaya başlıyor. Şimdi sen bugün Ukrayna, Rusya savaşını bana hiçbir şekilde izah edemezsin ki. Yani bu kadar kıtalar arası balistik füzelerin olduğu, işte artık savaşların tanktan toptan çıktığı bir dönemde sen hala tankla, topla, tüfekle savaşıyorsun.
Pardon,
Kamera uçtu.
<laughs> özür dilerim.
Emel Hanım kamerayı uçurdu. Bana anlatamazsın bunu. Neden anlatamazsın? Çünkü birileri şunu söylemeli, Rus ekonomisinin ne halde olduğunu söylemeli. Birileri Amerikan ve Avrupa ekonomisinin ne halde olduğunu söylemeli. Tamam. Diğer tarafta Çin modeli var. Dünyanın korkunç ekonomik potansiyeli var. Bu enerji bir şekilde akıtılmalı, boşaltılmalı ve nüfusların da yenilenmesi lazım. Bu tür savaşlarla nüfuslar da yenileniyor. Şimdi diyeceksin ki ya Erhan bu çok insancıl mı?
Evet, değil.
Asla ve kata insancıl değil.
Çocuklar ölüyor.
Çocuklar ölüyor.
Hı
Masumlar ölüyor. Kadınlar ölüyor.
hı.
Ha burada da şunu da belirtelim. Artık eğer insansak, insanız diyorsak Suriye'deki ölen çocuk da çocuk, Ukrayna'da ölen çocuk da çocuk, Arjantin'de ölen çocuk da çocuk.
Evet, maalesef. Evet.
Yani dünyanın neresinde olursa olsun ölen çocuk, büyük, kadın, yaşlı fark etmiyor.
Evet. Evet.
Benim için en azından. Bunun da bir tek sebebi var. Doğadaki tüm canlılar o canı aynı şekilde veriyor.
Evet.
O yüzden şimdi bu Rusya-Ukrayna savaşı.
Maalesef.
Ya bu kadar anlamsız bir şey olur mu ya? Öteki tarafta da işte Amerika, Avrupa Birliği, NATO falan, yok şunu yaparız, yok bunu yaparız, yok ekonomik şey falan filan. Aslında burada kaybeden bana sorarsan şu anda Rusya. Kazanan Amerika ve Avrupa devletleri. Ukrayna'yı bir şey gibi Rusya'ya sundular.
Hı hı.
Av gibi Rusya'ya sundular. Arkasından hemen ekonomik yaptırımı yapıştırdılar. Neden? Çünkü hepsinin ekonomisi geriliyor, daralıyor. Ama Rusya'yı ekonomi sahnesinden çektiğinde Avrupa ve Amerika bir nebze olsun nefes alacak.
Ama bir taraftan da Rusya'dan doğalgaz şu bu.
Her yerde var doğalgaz hemen. Doğalgaz ya da enerji her yerde var. İlla Rusya'dan almak zorunda değilsin ki bunu. Yani şunu söyleyebilir misin? Amerika ve <clears throat> Avrupa <clears throat> bunu düşünmeden böyle bir ambargoya gittiler. Mümkün mü öyle bir şey?
Evet.
Asla. Ya Amerika'nın bu <clears throat> altında Venezuela'da o kadar şey var ki petrol de var, doğalgaz da var. Amerika'nın kendisinin zaten şeyleri kendine yeterli.
Hı hı.
Amerika şu anda dünyadaki, en son bilgiydi benimki, değişmiş olabilir. Dünyadaki tüm petrol rezervleri bitse Amerika'nın kendi rezervleri ki bugüne kadar hiç kullanmadı, hep satın alıp bugünler için o rezervleri toprak altında tuttu, bilerek yaptı bunu. 100 yıl Amerika'ya yetecek petrol rezervleri var, doğalgaz rezervleri var.
Evet.
Ama bunu çıkartmıyor adamlar. O kadar planlı ve programlı hareket ediyorlar. Burada kime mi oldu? Burada bir tek Ukraynalılar oldu arkadaş. Başka kimseye bir şey olmadı. Yani kimse şey yapmasın.
Irak'ta da öyle oldu.
Irak da aynı.
Bu sefer
Suriye de şu anda aynı. Libya da aynı. Cezayir de aynı.
o da Amerika'nın şeyiydi.
Hepsi.
Yani bu Amerika baş belası mı?
Ya şimdi Amerika baş belası mı derken Amerika dünyanın en büyük kontrgerillası arkadaş. Bunun adı kontrgerilla.
İstediğimi yaparım diyor. Tamam. Şimdi bu istediğimi yaparım mantığında Rusya'yı da ekonomik olarak bitirdiğinde, ki o aşamaya getirecekler el birliğiyle, ortada bir tek Çin kalacak.
Amerika'yı bu kadar güçlü yapan ne?
Siyonizm, Yahudiler, lobiler, devasa devasa şeyler, Yahudi aileleri.
Hı hı.
Ya şimdi <laughs> Amerika'da eğer Yahudi lobisinin olurunu alamazsan asla başkan falan seçilemiyorsun.
Hı hı.
Seçildiğin andan itibaren de bir şeylere hizmet etmek zorundasın artık.
Evet.
Burada bilmiyorum yani Putin bu kadar saf mı? Çok aptalca bir şey, hamle benim için. Çok aptalca bir hamle. Yani Ukrayna 500 sene, bak 500 sene silahlansa Rusya'ya bir mantar tabancası bile patlatamaz. Putin bunu bilmiyor mu? Biliyor. Haydi efeler gidiyoruz dedi, girdi Ukrayna'ya, bakalım nasıl çıkacak şimdi oradan. Yani Amerika Afganistan'a, Amerika Irak'a girdikten sonra nasıl çıktılarsa Rusya onun 3-4 katı daha fazla hasarla geri çekilecek.
Hı hı. Anladım.
Evet. Bir şey diyor musun? Gene gene yaptım videonu, hadi bakalım.
Yaptım ama şey, yani bu videoyu seyrederken çok güleceğim herhalde. Kamerayı düşürdüm. Çok özür diliyorum. Herkese selam, sevgi, saygı.
Şimdi şöyle söyleyeyim. <laughs> Dostlar bizim bu halimizi epeyce seviyorlar. Ben de özür dilerim ama zannederim öze hiç de gerek olmadığını söyleyecekler. Benden de herkese selam, sevgi, saygı.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.